Merhaba arkadaşlar. Bugün schogetten'in çilekli halini deneyeceğiz. Abone olup like attıysanız açıyorum. Arkadaşlar bunu Marina'daki Rossmann'da bulabilirsiniz. Ben oradan görüp aldım hafta sonu. Arkadaşlar açılmıyor. Dubai çikolatasını denememiştim. Kendim demiştim. Şimdi bunu deneyeceğim. Şu kagetten. Şu getten mi? Açtık arkadaşlar. Ooo, ne gelecek? Arkadaşlar bunu yapıyorum. Hadi çıkıyor arkadaşlar. Çiçekli ve yoğurtluymuş bu. Çıkarttım. Yazıları var. Aa, şirketten bakın. Deniyorum hemen. İçi böyle. Tadı bayağı iyiymiş. Şuradaki gibi görünüyor. Arkadaşlar siz de almak isterseniz vallahi tavsiyem olur. Çok güzel.